Mevzu yeni başlıyor. Mevzu yeni başlıyor.
Mevzu yeni başlar, hoş geldiniz. Yine yeni bölümde karşınızdayız. Bugünkü konu başlığımız TURHAN ÇÖMEZ, İYİ Parti Milletvekili ve Grup Sözcüsü TURHAN ÇÖMEZ AK Parti'ye geçer mi? Konuğumuz Bülent Haluk Türkbeyi Başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siyaset seviyorsunuz değil mi başkanımız?
Severim severim de içine girmem.
Turhan Çömez'i seviyor musunuz?
İçine girmem. Yok. İçine girmem.
TURHAN ÇÖMEZ aranız nasıl?
Siyaseti ben vallahi hiç şeyimiz yok. Bir şahsen tanışıklığımız var.
Evet.
Bizim şeye gelmişti, Gadiyeç açılışına.
Evet, evet.
Onun dışında hiç şeyim yok. Görüşmüşlüğüm, tanışıklığım yok.
Şimdi Turhan Bey biliyorsunuz İYİ Parti'nin cevval vekillerinden bir tanesi. Sürekli medyada, medyatik olmayı da seviyor ekran karşısında.
Serkan Sarı da öyle.
<laughs> Evet, biri CHP'de, biri İYİ Parti'de.
Hmm.
Fakat işte geçen hafta İYİ Parti'nin genel kurulu oldu. Mustafa Bey bu sefer parti yönetiminde kendisine yer vermedi ama mecliste grup yönetiminde sözcü. Orada görevi var. Fakat genel idare kurulunda yönetimde yeri yok. Niye?
Şimdi vallahi
Ya böyle aktif bir adam niye almaz? Niye görev vermemişti sizce?
benim gördüğüm şu, bu kendi iş tüzüklerinde bir uygulama varsa ondan dolayıdır diye görüyorum.
Evet.
Çünkü niye? Zaten şu an İYİ Parti'nin sözcülüğünü yapıp mevcut muhalif olduğu AK Parti'yi iyi tanıyan Tayyip Bey'in doktoruydu. Background'u güzel.
Hı hı.
Bu resmi, hani tüzükteki bu resmi olarak adının geçip geçmemesi ben ilgilendirmiyor siyasette. Aktif olarak halen orada sözcülük yapması, ön planda olması, bütün konuları, muhalif konuları, bütün demiyorum. Çünkü onlar da oraya geleceğim. Onlar da çok uyanık, ayrıştırıyor böyle. İşine gelenleri ayrıştırıyor, işine gelmeyenleri söylüyorlar. Ben ondan dolayı ben çok aralarında bir sorun olacağını düşünmüyorum yani.
Ama şöyle ilginç bir şey oldu. Mesela Balıkesir İl Başkanı bu konu gündeme geldiği zaman bir spot atmıştık. Şöyle bir açıklama yaptı. İYİ Parti Balıkesir Milletvekilimiz ve Grup Başkan Vekilimiz Sayın TURHAN ÇÖMEZ meclisteki yoğun mesaisinden dolayı ve kendi isteğiyle İYİ Parti Genel İdare Kurulu listesinde ve parti yönetimi kadrosu yer almamıştır diye.
Tam doğru.
Şimdi ama alttan başka biri bana diyor ki yine İYİ Parti bir ilçe başkanı Mustafa Bey diyor, siz mevzuatı bilmiyorsunuz diyor. Turhan Bey grup başkan vekili olduğu için zaten doğal üyedir. Ben doğal üye değildir demiyorum. Ana kademede yani genel başkan yardımcısı ile ilgili niye bir görev verilmedi diyorum. Bu adam beni burada mevzuatı bilmiyor diye eleştirirken İYİ Parti'nin il başkanı diyor ki adam iş yoğunluğundan dolayı kendisi görev almadı diyor. Bu mevzuatla ilgili bir şey değil demiyor.
Anladım. Ya şimdi
Yani burada da bir bilgi karışıklığı var. Böyle kendisini çok bilmiş sanan bazı arkadaşlarımız var. İsmini vermek istemiyorum ama son zamanlarda göya ön planda olmaya çalışan bazı arkadaşlarımız var. Saygı duyuyorum kendilerine. Yani mevzuatı bana öğretmesine gerek yok. Eleştiri açığız ama önce kendi il başkanının açıklamasına bakacak. Yani adam diyor ki mesaisinin yoğunluğundan dolayı kendi istemedi diyor. Mevzuatla alakalı bir şey değil diyor.
Yani böyle bir çaprazlama var orada. Ama buna rağmen Burak Dalgın yeni üye oldu ama ekonomiden sorumlu genel başkan yardımcısı oldu. Bu nasıl olacak?
Ama şimdi Burak Dalgın'ın ekonomideki background'u çok fazla.
Hı hı.
Yani yanlış hatırlamıyorsam aklımda kalan bilgilerle.
Ne katar sizce?
Şimdi şöyle, adamın Orta Doğu ve Avrupa Orta Doğu'daki büyük şirketlerin CEO'luğunu yapmış.
Tamam.
Yanılmıyorsam ya İngiltere ismini telaffuz edemeyebilirim. Amerika'daki iki üniversitede ekonomi uzmanı.
Hı hı.
Ve ticari hayatta çok üst düzey başarıları var. Yani background'u güzel.
Tamam.
Zaten ekonomi uzmanlarının genelde ve böyle özellikle bu tip adamların diğer siyasetçiler gibi çok böyle bağırarak çok öne çıkmadığı için silik görünebilir.
Evet.
Ben soruya cevap verdiğim için tanımam etmiyorum. Hani Burak Dalgın geçiş yaptığı zaman sadece baktım bilgi edinmek için. Böyle bir background'u var adamın, geçmişi var.
Hı hı.
CV'si de böyle güzel. Yani ekonomi başkanı yapmaları kadar doğru bir uygulama yok.
Hı hı. Deva'da da aynı görevdeydi benim bildiğim kadarıyla. Ama oradan herhangi bir şey olmadı. Sonra CHP'ye geçti, vekil oldu. Sonra tekrar Deva'ya geçti. Sonra oradan istifa etti, bağımsız oldu. Sonra da şimdi İYİ Parti'ye geçti. Önümüzde bir İsmail Ok olayı var. Partiden partiye geçiş yapan anlamında. TurhanÇömez zamanında AK Partiliydi. O şimdi İYİ Partili oldu. Şimdi Burak Dalgın olayı var. Yani bir nevi bu CHP'li'de nasıl diyeyim oylarla vekil olup daha sonra yer geçirmesini yani ne kadar ekonomisi olursa olsun hoş karşılıyor musunuz?
Yani şey mi bu şimdi Burak Dalgın'la başlayıp şey mi koy?
Oraya geleceğim.
Genel ha yani onu mu soruyorsun?
Evet, oraya geleceğim.
Onu anlamaya çalışıyorum.
Evet, evet, evet.
Ya şimdi bu Mustafa, dünyada yani bizim siyasi dönemden de hep aklımızda kalanlar vardı. Normalde bir vekil sadece partiyi temsil etmiyor. Seçmeni ve kendi vicdanını da temsil ediyor.
Hı hı.
Bu karmaşayla başlayan bir süreç oluyor ya, partiyle geçiş yapılıyor. Bu ilk 1977'lerde yanlış hatırlamıyorsam Ecevit hükümeti çoğunluk alamayınca güven oyu Adalet Partisi'nden 11 kişi bakanlık almak kaydıyla güven oyu verip geçmek istediği, hatta Güneş Otel diye, Güneş Motel diye geçen bir olay var. Bu olayla başladı. 1995'lerde de yanılmıyorsam bunu kapattılar. Yani bu geçişi açtılar önünü. Yara kapandı. Ya şimdi dünyaya baktığın zaman, benim bakış açımla baktığın zaman, yani ben kendi fikrim, Vekil partisinden sorumlu. Seçmenine sorumlu, vicdanına sorumlu. Ama şöyle bir ortada bir denge var ki, şimdi bazen de bazı partilerde parti içi demokrasi olmayabiliyor. Yani diyelim ki parti geçişi yasak.
Tamam.
Bu sefer milletvekillerine parti despotluk yapabilir. Benim dediğim olsun, şu olsun, bu olsun. Böyle de bir tarafı var. Etik olarak baktığın zaman geçmemesi gerekiyor. Mücadele etmesi gerekiyor. Çünkü seçmenin onu oraya gönderdiği aslında bize yanlış anlatılan şu. Bizim siyaseti yanlış gördüğümüz. Vekili aslında seçmen kendi seçse niye seçiyor? Seçmeni orada temsil etsin diye. Hem parti içinde hem de mecliste. Seçmenin sorunlarını, işte seçmeni tanıyarak seçmeni temsil noktası. Şimdi bir insan kendisini o partide bile temsil edemezse, partide bir despotluk olursa tabii ki ya seçmen de geri dönüp diyecek ki ben burada sizi temsil edemiyorum, burada çok despotluk var, geçiş hakkı olmadığı zaman. Geçiş hakkı olunca da bu sefer o da suistimal oluyor. Bu da kişisel çıkarlarla işte ya bakanlık istiyor.
O zaman DEVA'da despotluk vardı, Cumhuriyet Halk Partisi despotluk vardı, İYİ Parti despotluk yok mu diyeceğiz?
Yok, onu demiyorum.
Ya nasıl olacak?
Ben yok, şöyle sırayla anlatıyorum. Şimdi ben burada despotluk dediğim İYİ Parti, CHP için değil.
Hı hı.
Yani bir seçmenin, bir milletvekilinin geçmesini tamamen engellersen böyle bir sonuç çıkabilir. Bu %20, %30. Ama etik açıdan seçmeni ve vicdanlı temsil açıdan düşünürsen %80 geçmemesi lazım.
Hı hı.
Bu sefer hem geçmesini tamamen engellemek hem de geçmesini tamamen kaldırmak arasında bu sefer de yaşadığımız şeyleri görüyoruz. Bu sefer geçerken bu rahatlıktan ne yapıyor? Kişisel çıkarları mı ya da geçmişte yaşadığı suçların önüne koyulması mı? Bu dengeler olunca ne yapıyor? Seçmenini yarı yolda bırakıp başka partiye geçiyor. Geçme sebebi benim söylediğim sebep değil, kişisel çıkarlar.
O zaman yarın AK Parti ile MHP geçerse şaşırmamak lazım.
Evet. Şimdi burada dünyada buna göre bazı önlemler almışlar.
Yani gidişat yolu öyle. Şimdi bunu da biz söylemiş olalım.
Bak düşün, Tayland'da, Ukrayna'da, İspanya'da, şunda bunda. Bana sorarsan mesela fikrimi söyleyeyim. Burada etik açıdan daha zararlı ama sosyal açıdan, parti içi açısından %20'lere varan gibi bir değer var. <clears throat> İkisi de %100 doğru değil anlamında. Bana sorsan, yani benim fikrim, bir adam partisinden istifa ediyor mu? En az bir kural gelecek. Bunu tabii uzmanlar daha da orada genişletebilir. Ben bir vatandaş olarak söylüyorum. Bir yıl bağımsız olarak kalacak.
Kaldı zaten, ondan sonra geçti. De şey söyleyeceğim ben size.
Ya da 2 yıl işte. <clears throat>
Burak Dalgın'ın geçişi Balıkesir'e bir şey olur mu? Yani artı bir kazanım sağlatır mı? İYİ Parti'nin vekil sayısı 2 oldu ama.
Şimdi biraz önce sen söyleyince aklıma geldi. Burak Dalgın'ın gibi, yani bak hiç tanımıyorum. Sadece CV'sinden yola çıkarak. Şimdi dedin ya orada kendini gösteremedi. Aslında güzel konuya sen açtın temasını. Ya Ali Babacan da ekonomist. Bu da ekonomist.
Evet.
Şimdi demek ki bir koltuğa iki karpuz sığmamış. Ya da bu kendi fikirlerini mi enlemeye çalışmış? Bunun gibi. Şimdi bu tip eğer idealist bir ekonomistse kendine bir yer arayışına girebilir. Hatırlarsan bizim dönemde de belediye başkanı bizim 99 yanılmıyorsam 2000 mi? İstanbul'dan Ahmet Vefik Alp'i göstermiştik belediye başkanı. Dünya Mimarlar Odası Başkanı Suudi Arabistan'da Anıtkabir'i sevmezler. Mesela Atatürk'ü sevmezler. Ve dikkatin çekim, yurt dışından gelip de Anıtkabir'e ziyarete gitmeyen tek ülkelerden bir tanesi, yani birkaç ülkeden bir tanesi Suudi Arabistan. Ahmet Vefik Alp de orada çalışıyor. Adam orada bir şey, büyük bir kurumsal işin plan mimari proje yarışması var.
Evet.
Ahmet Vefik Alp kazanıyor. <laughs> Projeyi bir yapıyor. Şimdi halen duruyor. Anıtkabir'in aynısı.
He.
Şimdi bu tip değerli adamlar da siyasete ısınamıyor. Oraya getireceğim.
Evet. Evet.
Şimdi siyaset bu kabul gördüğü için değil. Siyaset ayrı, politika ayrı. Politikacılar siyasetin üstüne baskınlaştı ya. Bunun gibi meslek sahibi, idealist adamlar oraya entegre olamıyor.
Bakalım Balıkesir'e ne katacak, ne göreceğiz, ne götürecek, artısı ne olacak, mecliste hangi önergeleri verecek Turhan Bey'le beraber hep beraber izleyip göreceğiz.
Ben o zaman şunu söyleyeyim. Hazır sen de onu açmışken ben de Turhan Bey'e şunu söyleyeyim.
Yani
İşte bunu...
Turhan Bey'le ilgili son iki sorum var. Ondan sonra ne söyleyeceksin?
Tamam o zaman.
Toparlamak anlamında söyleyeyim. Şimdi biraz önce <coughs> belki mevzuat farklıdır falan dedik ama şimdi İYİ Parti'nin meclisteki Grup Yönetim Kurulu üyesi Yasin Öztürk ile Yüksel Selçuk Türkoğlu Genel İstişare Kurulu'nda görev almış başkan yardımcısı olarak. Ama Turhan Bey yok. Hani mevzuat diyorlar ya, o açıdan buna cevap olsun diye söylüyorum.
Anladım.
Bu sanki Turhan Bey biraz İYİ Parti'de öteleme anlamı taşır mı diye merak ediyorum. İkinci sorum da öteleme olursa TURHAN ÇÖMEZ Recep Tayyip Erdoğan yanına gidip ya kardeşim ben senin partine geçmek istiyorum reis der mi?
Şimdi biraz önce tam bitiremedim. Sürede kısıtlı olduğu için. Parti geçişlerinde bir önlem alınsın diyoruz ya. Şimdi partiden geçmeye, kişisel çıkarları ya da başka sebeplerden geçmek isteyen insan Her türlü üçüncü yol var biliyor musun? Der ki parti beni dışladı.
Bitti. İşte onu diyorum ben de.
Bak şimdi.
Acaba
Ben bunun için söylemiyorum. Bunu diyebilir mi?
diyebilir.
Şimdi hayır, bir de demeyi boş ver. O zemini hazırlar mı? Hazırlar. Nasıl hazırlar? Şimdi parti toplantılarına katılmazsın. Partinin tüzüğüne göre konuşmalar yapmazsın. Tamam mı? Parti sana işte uyarı falan filan.
Evet.
Diyorsun ya beni atıyorlar. Şimdi bununla örtüştürerek söylüyorum. Yani geçebilir mi? Şöyle ben fikrimi söyleyeyim.
İsmail Hakkı bir adam geçti ya. Öyle düşünmek lazım yani.
Ya şimdi hem o var hem de Deva, Ahmet Davutoğlu, hani baktığın zaman bunların hepsi AK Parti kökenli.
Evet.
Yani sonuçta Tayyip Bey'in uzun yıllar doktorluğunu yapmış.
Evet.
AK Parti'yi iyi tanıyor. AK Parti'nin bunu reddedeceğini asla düşünmüyorum. Özellikle Mersin milletvekili <laughs> geçtikten sonra. Yani TURHAN ÇÖMEZ güçlü bir figür.
Hı hı.
Ama İyi Parti'de yani ayrılırken acaba ne diyecek? Yani İyi Parti benim kıymetimi bilmedi.
Ülkemin menfaatleri çerçevesinde geçtim diyebilir.
Evet. Vallahi İyi Parti için şey olur, yıkım olur.
Vallahi bilmiyorum yani ben ama ben <coughs> yani sanki gelen sinyaller anlamında bu kadar çok konuşması, ekran önünde olması, bu genel idarede ötelenmesi falan.
Biri gelir biri gider gibi olursa olur. Ama hep öyleydi bak. Ama
Şimdi ben alt alta bunları koyduğum zaman sanki Turhan'a yavaş yavaş sen yoluna bak derler gibi mi diye çok ben görüyorum ya, o şey değil yani.
şimdi bak o senin siyasi öngörün. Hayır hayır. Senin siyasi öngörün.
Evet.
Ben ona göre bakamıyorum. Yani çok ona hiç dikkat etmedim. Ama söylediğin şeylerden çok konuşması, şeye gelmesi, ya bu bilgi dağarcığı yüksek. Öyle bir şey olsaydı
İyi de abi şu olamaz mı? Şimdi hükümet aleyhine konuşuyorsun. Yarın bu tarafa geçince bu sefer hükümetin lehine konuşacaksın.
tabii bu alışkanlık zaten.
Yani ne olacak? Hem güç elde edeceksin hem makam elde edeceksin.
Hayır. Hayır, geçme sebebini bunlara bağlaman diyorum.
Ülkemin menfaatleri çerçevesinde geçmem gerekiyordu.
Senin yok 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 şu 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 sebeplerden dolayı ben hissediyorum dedin ya.
Bitti. Hayır.
Yok yok.
Evet.
Çok bu senin siyasi öngörün.
Ha ben kendi şeyimi diyorsun. Evet. Evet.
Ama ben çok dikkat etmediğim için ben olmayacak bir şey var mı?
Evet.
Olacak çünkü niye? Geldiği yer orası. Yani <coughs> sonuçta. Şimdi Deva, Refah mıydı? Saadet ve Ahmet Davutoğlu'nun partisi vekil olarak seçildi mi? Seçildi.
Evet.
Sonra ne oldu? En kısa sürede hemen ayrıldı. Şimdi Ahmet Davutoğlu habire bağırıyor yani oraya gitmek için.
Bir de şu var başkanım.
Bir yol açıyor kendine.
Şimdi Balıkesir'deki vekil sayısı İYİ Parti'nin seçimde alınan vekil sayısı bir tane. Şimdi TURHAN ÇÖMEZ bir sonraki yarın seçim olsa TURHAN ÇÖMEZ var. Burak Dalgın diyecek ki ben de varım. Şimdiki il başkanı diyecek ki ben de varım kardeşim. İki dönemdir kahrınızı çekiyorum. Kadın kotası var. Başka adaylar da var. Nasıl olacak bu iş?
Ama bunu parti düşünsün.
İşte onun için diyorum yani bir yere sanki kanal açma, yani zannetmesin ki İYİ Parti ben 3 vekil, 4 vekil, 5 vekil çıkarırım diye o hayallere girmesin yani.
Tamam da bir yerde ona bakarsın.
Balıkesir'de bence olmaz o yani.
Hocam Türkiye'de şu var ama. Türkiye'de siyaset hiç belli olmaz. Vallahi hiç belli olmaz.
Gerçi
Bak ben de sana siyasi öngörümü söyleyeyim. O zaman hiç ulusalla ilgili şimdiye kadar konuşmadık. Çok hızlı bir değişken süreçten geçiyoruz. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı çok güçlü bir figür.
evet.
Ve iyi bir siyasetçi. Ben de şunu söylüyorum. Siyasi öngörüde bulunamayacağım bir dönem bu. Niye? Çünkü o kadar güzel atraksiyonları var ki kimin Tayyip Bey'in yanında yer almak isteyip istemediğini bak çok farklı şeyler olacak.
Hı hı.
Tahmin edemeyeceğimiz şeyler olacak. Belki CHP ile AK Parti anlaşacak parlamenter rejim için. Belki İYİ Parti katılacak. O yüzden ben artık siyasetle ilgili bu korkumdan değil. Güçlü bir figür var. Bundan dolayı kimseyle ilgili öngörüde bulunacak kapasitede değilim.
Ben Türkiye'nin parlamenter sisteme geri döneceğini düşünmüyorum abi.
Ben düşünüyorum.
Ya bugünden sonra Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı sisteminin dışına kolay kolay çıkmaz. Çünkü çok farklı uzun bir süreç, Türkiye orada çok kan kaybeder. Gelen kim olursa olsun A, B, C fark etmez. Türkiye Cumhurbaşkanı göreve devam edecektir. Hiç kimse o koltukta baki değil. Mutlaka bir gün gelecek görevi devretmek zorunda kalacak.
Ama şimdi Tayyip Bey'in sağlığından ya da bıraktıktan sonra, hayır bıraktıktan sonra diyelim.
Tamam işte onu diyorum yani.
Bir de başka burada kötü niyetli insanların tek adam olduğunu düşün. Bunu devletin, ben bunun öngörümün sebebini anlatıyorum.
İşte evet.
Bunu devletin bazı kanatlarının bunu düşüneceği kanaatindeyim.
Ne o da onların görevi yani. Ama ben çok ihtimal vermiyorum.
Yok öngörü dedin ya o yüzden. O yüzden ha kimin kime geçir neyse oraya geleyim.
Sonuç olarak TurhanÇömez geçer mi geçmez mi?
Abicim bence geçmez.
Peki göreceğiz. Ben de
Ha şöyle bak. Ben de onu söyledim, <coughs> ağzımdan lafımı değiştirme. Abicim kimin kime geçeceği belli değil.
<laughs> belli değil.
Vallahi değil.
Değil, doğru söylüyorsun.
Hayır yani ben şu an kendime güvenemiyorum. Onun
<laughs> Sonuçta Balıkesir vekili yani bir figür olarak göreceğiz bakalım.
tabii ya eski yeri. Ben burada kendimi ifade edemedim. Bu kadar yırtındım. Şunu diyebilir. Ben bu kadar yırtındım. Ama bir tek ben mi mücadele edeyim ya?
Evet.
Diyebilir yani.
O da olabilir. Bunu da zaman gösterecek.
İnşallah.
Başkanım teşekkür ediyorum. Var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Balıkesir için hayırlısı olsun. Yo. <laughs> Keyiflendin abi.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ediyoruz. <laughs> Bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Mevzu yeni başlıyor. Mevzu yeni başlıyor.